Bilgi ağızdan ağza, ağızdan ağza geçerken arada çok şeyler kayboldu. Çoğunuzun beni bilmesinin sebebi peptit ginseng kombinasyonuydu. Yıllar önce bu kombinasyon sayesinde sivilce çukurlarımıza yardımcı olduk. Ama bu bilgi ağızdan ağza, ağızdan ağza geçerken arada çok şeyler kayboldu. Bunun hakkında bir yenileme yapmak istedim açıkça söylemek gerekirse. Bu kombinasyonun, peptit ve ginseng kombinasyonunun çalışabilmesi için kullandığınız peptit serumunun volüme, kolajen üretimini desteklemeye yardımcı. Burada kolajen üretimini destekleyecek bir peptit serumuna ihtiyacınız var ki istediğiniz sonuçları alabilin. Aynı zamanda bu tarz işte PDRN'miş, egzozomlarmış, peptit serumları, ginseng kombinasyonlarıymış, bariyer ürünleriymiş. Bunların hepsi cildinizi yenileme üzerine olan rutinler. Siz bu rutinleri yaparken, hücre dönüşümünü bu kadar hızlandırmışken eğer düzgün eksfoliasyon işlemi yapmıyorsanız cildinizin üzerinde biriken o ölü deri nedeniyle sivilce çıkarırsınız. Bunları kullanırken mandelik asitle birlikte kullanmıştım. Git 10 yıl olmuştur herhalde, eski videolarda bunları zaten defalarca görürsünüz. Asit kullanmak zorundasınız bu tarz ürünleri kullanıyorsanız. Neyse.